Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Hexxit'in nasıl indirileceğini göstereceğim şimdi. Arkadaşlar ilk önce S dosya yöneticisini indiriyorsunuz. Arkadaşlar neden bu videoyu çekiyorum? Bir tane arkadaşım bana yazdı Hexxit nasıl indirilir diye. O yüzden çekiyorum. Arkadaşlar S dosya yöneticisini indiriyorsunuz Play Store'dan. Arkadaşlar pardon, babam çağırdı. Arkadaşlar işte, işte S dosya yöneticisini indiriyorsunuz Google Play'dan, şundan. Sonra Chrome'ya gidip arkadaşlar linkini koyacağım aşağıda. Arkadaşlar ben linki ezbere biliyorum. Hemen hadi girelim. Arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor. Download Hexxit by Emre V üç nokta bir diyor. Arkadaşlar Download'a basıyorsunuz. Sadece bir kere diyorsunuz. Dosyayı değiştirelim. Arkadaşlar başlıyor. Arkadaşlar ben yükleyince videoyu geri başlatacağım. Arkadaşlar indirildi. Hemen hemen şu arkadaşlar Selahattin yazıyor. Arkadaşlar şu indirme tamamlandı diyene basıyorsunuz. Ve S zip görüntüleyiciyi sadece bir kere diyorsunuz. Arkadaşlar Hexxit by Emre V nokta üçe basılı tutuyorsunuz. Ve altta çıkart yazısı var. Ona basıyorsunuz. Ve arkadaşlar buradan yol seçe basıyorsunuz ve S D chart diye slash S D chart slash diyor, ona basıyorsunuz. Arkadaşlar burada games var. Ona basıyorsunuz. Buna. Arkadaşlar ikinci sırada Minecraft Worlds var. Worlds. Ona basıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Ve orada arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ımıza girelim. Arkadaşlar şimdi Minecraft'a girelim hemen. Bakalım olacak mı?
Durun arkadaşlar, şunları hemen sileyim. Arkadaşlar evet oldu. Altta altta Hexxit var. Ona giriyorsunuz. Ve böyle Türkçe, English var. Türkçeden